Merhaba arkadaşlar. 6. sınıf matematik dersine bir önceki derslerde öğrendiğimiz aritmetik ortalamayı kullanarak karşılaştıracağız ve yorumlama yapacağız bu konuda. Bakınız bir tablo verilmiş. Bu tabloda iki markaya ait 7 günde satılan araç miktarlarını vermişler. Sanırım aritmetik ortalaması size ne olduğunu gösterebilir. Bir diğer soruda şunu söylüyor. Hangisi daha istikrarlıdır? Sanırım aritmetik ortalama ve açıklığı bulacağız. Fakat bunlardan hangisi daha mantıklı diye sorarlarsa Can'ın aritmetik ortalaması değil, Armin'in aritmetik ortalamasına bakalım. Hepsi birbirine aynı olduğu için 70 ve açıklık en büyük ile en küçükler arasındaki fark da açıklık 0 olduğundan Armin'in aldığı tüm notlar birbirinin aynısıdır. Dolayısıyla daha istikrarlıdır. Bu yorumu yapma şansımız var. Bakınız bir tablo verilmiş. Bu tabloda telefonları yeşille, bilgisayarları turuncuyla göstermişler. Hemen sorumuzu okuyoruz. Hangi ayda telefon satışlarında azalma gözlenmiştir? Eğer telefonlara yani yeşil sütunlara bakarsanız bunlar arasındaki azalma Nisan ayında olmuştur. Ayda ortalama kaç telefon satılmıştır? O zaman yeşil sütunlara bakarsanız toplam 20, 40, 60 ve 50'yi toplayıp elde ettiğiniz sayı 170'i 4 eşit aya bölerseniz ortalama 42 tam onda 5 tane telefon satıldığını söyleme şansınız var. Bu sefer de bilgisayarların açıklığını sormuşlar. En çok satılan Nisan ayı, en az satılan Şubat ayı. Bunlar arasındaki fark 40 olarak karşımıza çıkıyor. 4 ayda satılan ortalama bilgisayar miktarını sormuşlar. Hemen bilgisayarları toplayalım. 30, 20, 50 ve 60. Toplam 160 tane bilgisayar satılmış 4 ayda. 160 tane bilgisayarı 4 aya bölerseniz elde edeceğiniz cevap 40 olacaktır. 4 ayda satılan telefon sayılarına ait açıklığı sormuşlar. Hemen en çok satılan Mart ayı ve en az satılan Ocak ayını buluruz. Arasındaki farkın 40 olduğunu yorumlayabiliriz. Bir diğer sorumuzdaki tablo belli yıllar arasında satılan buğday miktarını göstermiş. Ve bize soruyor A şıkkında çiftçi 5 yılda ortalama ne kadar buğday üretmiştir? Hemen o zaman elimizdeki buğday miktarlarının hepsini toplayalım. Elde edeceğimiz cevap 2400. Toplamda 5 yıllık bir üretimden bahsediliyor. 2400'ü 5'e bölerseniz 480 cevabı olacaktır. B şıkkında açıklıkları hesaplayınız demişler. Bir buğdayın açıklığını hesaplayalım. Bir de mısırın. Buğday için en çok üretilen sene 800, en az üretilen sene 300, arasındaki fark 500 olacaktır. Mısır için de şunu söyleyebiliriz. En çok 700, en az 400, arasındaki fark 300 diyebiliriz açıklık için. Sanırım buradan şu yorum çıkıyor. Mısır üretim miktarları birbirine daha yakın buğdaya oranla.
Çiftçi 5 yılda ortalama ne kadar mısır üretmiştir? O zaman hemen şöyle yapalım. Bu sefer de mısırları toplayalım. Elde edeceğimiz toplam 2400. 2400'ü 5 yılda ürettiğine göre yılda yine 480 ton mısır üretmiştir. Dikkat ederseniz mısır ve buğday üretimleri ortalama olarak aynı ama sanırım mısırın üretim miktarı buğdaya göre daha birbirine yakın diyebiliriz. Buğday üretim miktarı çok değişken. Böyle bir yorum çıkıyor ortaya. Aritmetik ortalama açıklığı bulup karşılaştırınız diyor. Virgüllü sayıların olması, yani ondalık sayıların olması bizi ürkütmesin. Hemen bakalım. Birinci gruba ait açıklık ve aritmetik ortalamayı hemen hesaplayalım. Birinci gruptaki açıklık en büyük sayı ve en küçük sayı arasındaki fark. İkinci gruptaki en büyük sayıyı bulduk. 6 tam onda 4, en küçük sayı hemen yanında. 1 tam onda 4, bunlar arasındaki fark. Bunlar açıklığı bize sunacaktır. Dolayısıyla aritmetik ortalamaya bakalım isterseniz. Aritmetik ortalama için de buradaki sayıların toplamı birinci grupta aritmetik ortalama 8 tam onda 4 olan veri sayıların toplamını 5 eşit parçaya bölerseniz 1 tam %68. İkinci grupta da 5 tane sayının toplamı 21 tam ediyor. 21'i 5'e bölerseniz 4 tam onda 2 cevabı size bu iki veri grubuna ait aritmetik ortalamaları verecektir. Yusuf ve Mehmet isimli iki öğrenci var. Matematik dersinden aldığı puanlar verilmiş. Yusuf'un not ortalaması 80 olmuştur. O zaman şöyle yapalım. Yusuf'un aldığı, girdiği toplam 3 sınav var. Ve bir diğer sınavdan da alması gereken not ortalamasının 80 verebilmesi için 320 puanı toplayabilmesi lazım. Fakat şunu görüyoruz ki Yusuf'tan daha başarılı olan Mehmet. Demek ki Mehmet'in toplam kazandığı puan 320'ye eşit değil, 320'den biraz daha fazla. 321, 322, 323 gibi sayıların her biri olabilir. En az kaç alması gerekir diyor. Şu an elimizdeki sayılar 70, 85 ve 75'i toplarsanız şu ana kadar dersten 230 puan toplamış. 320 puana ulaşabilmesi için alması gereken not normalde 90 idi. Fakat bu şartlarda Mehmet ve Yusuf'un başarısı eşit olacaktır. Dolayısıyla Mehmet'in daha başarılı bir not alabilmesi için 90'dan biraz büyük bir sayı alması gerekir. 90'dan büyük en az alsa alsa 91 alması gerekir diyebiliriz. Aşağıda verilen öğrenciler diyor. Hemen bakalım. Adem ve Ayşe isimli iki tane öğrenci var. Matematik ve Türkçe cevapları, Türkçe dersinden aldıkları notlar verilmiş. Ortalamalar ve açıklıklar verilmiş. Şuradaki yani ile başlayan cümleleri okuyabilirseniz hangisinin daha düzenli, hangisinin daha başarılı olduğuna ait ortalamaları, açıklıkları görmüş oluruz.
Doğru yanlış sorularımıza bakalım. Notları olan öğrenci notlarına göre daha istikrarsızdır. İstikrarsız kelimesi bize açıklığı aklımıza getiriyor. Başarılı, başarısız dememiş. İstikrarlı olabilmesi için notları hep birbirine yakın olması lazımdı. Sanırım ikinci öğrencinin notları birinci öğrencinin notlarına göre daha istikrarlı. Dolayısıyla kesinlikle doğru. Notları 100 üzerinden olan öğrenci daha başarılıdır demiş. Başarılı olup olmadığını karşılaştırabilmek için aritmetik ortalamayı hesaplamayı tercih ederiz. Dolayısıyla bu alınan notlar diğer alınan notların toplamından daha az olduğu için ortalaması az çıkacaktır. Başarılıdır kelimesi hatalı olmuştur. Notlarına sahip bir öğrenci notlarına sahip diğer bir öğrenciye göre daha istikrarlıdır diyor. Evet, sanırım birinci öğrencinin notları birbirine daha yakın. Başarılıdır kısmı için de doğru şey söyleniyor. Çünkü buradaki 4 tane sayının aritmetik ortalaması buradaki 4 tane sayının aritmetik ortalamasından daha fazla. Günlük sattığı simit sayıları olan bir simitçi verilmiş. Başka bir simitçi ile karşılaştırılmış, daha düzenli olduğu söylenmiş. Maalesef bu cümlenin doğru olduğunu söyleyemeyeceğiz. Çünkü burada verilen sayılar birbirine çok uzak. Bakınız 200 simit ve 5 simit sanırım birbirine çok uzak, daha düzenli olduğu ibaresi yanlış olmuş. A dükkanına giren müşterilerin sayısı B dükkanına giren müşteri sayısından fazla mı eksik mi diye hesaplayabilirsiniz hemen. Sanırım burada karşımıza çıkacak olan terim aritmetik ortalama. A'nın aritmetik ortalaması B'den daha az olduğu için burada B dükkanını kiralamak daha akıllıcadır cümlesi kesinlikle katıldığımız bir cümle olacaktır. Burada da şöyle yapalım. Ahmet'in açıklığını ve aritmetik ortalamasını nasıl hesapladık? Açıklığı bulabilmek için 70 ile 30'u çıkardık. Aritmetik ortalama için hepsini toplayıp 4'e böldük. Adil için de açıklık bakınız 90 ile 80 arasındaki fark, aritmetik ortalama ise bu sayıların toplamının 4'e bölünmesiyle bulunacaktır. Buradan hangisi daha istikrarlı diye bakarsanız açıklığı az olduğu için Adil daha istikrarlı. Diğer öğrencimiz de çok güzel notlar almış ama istikrar konusunu maalesef yakalayamamış. Bir yüksek bir düşük not almış. Başarılı olan kısmına bakarsanız da aritmetik ortalama cevap verecek bize. Aritmetik ortalaması Adil'in daha yüksek olduğu için başarı kısmında da Adil isimli öğrenci diğer öğrenciye nazaran daha başarılıdır diyebiliriz. Hangisi yanlıştır sorusuna bakalım. Veli Hilal'den daha başarılıdır demiş. Başarılı olup olmadığını inceleyebilmek için aritmetik ortalamaya bakacağız. Hemen bakalım aritmetik ortalama için Veli'nin aldığı toplam not. Bunu 4 nota bölelim. Hilal'in aldığı toplam not 280. Bunu da 4 nota bölerseniz sanırım Hilal'in daha başarılı olduğunu göreceğiz. Fakat bize şıkta tam tersini söylemiş. Dolayısıyla hatalı bir cümle olmuş. Yanlış olan şıkkı işaretledik.
Düzenli yani istikrarlı. Bizim arayacağımız değer burada açıklık olacaktır. Açıklık hangisinde daha fazlaysa istikrar sağlanamaz. Bakınız diğer şıklara. A şıkkı çok istikrarlı. C şıkkı yine sayılar arasındaki farkın az olduğu. B şıkkı yine sayılar arasındaki farkın az olduğu. Ama D şıkkında öğrenci bir yüksek not, bir düşük not almış. Sanırım çok da fazla istikrar sağlayamamış. Serdar kardeşine göre daha başarılı ve istikrarlıdır. Peki bu cümlenin hemen altını çizelim. Serdar'ın notu olmaya en uzak değer nedir diye size sormuşlar. Şu istikrar kelimesinden ötürü sanırım sayıların birbirine çok yakın olması lazım. Baktığınızda eğer cevap şıkkında A şıkkını denerseniz 40 sayısı hem sizin başarınızı düşürecek hem de istikrar oranınızı düşürecek. 80 ile 40 arasındaki fark da fazla, hem de düşük bir not olmasından ötürü A şıkkı maalesef en uzak değer olarak açıklanabilir. Ece'nin notlarına ait veri grubunun açıklığı 20'ymiş. Ortalaması da 75. Ece'den başarılı ve istikrarlı bir öğrenciden bahsediyoruz. Hangisi olabilir diye size sormuşlar. Veri grubunun aritmetik ortalaması 70'ti. Buradan şöyle bir yorum ortaya çıkarabiliriz. Sanırım açıklığın istikrarlı olabilmesi için açıklığın daha az olması lazım. Şu diğer iki şıkkımızı bir silelim. Başarılı olabilmesi için de ortalama 70'ten daha fazla olması gerekir. Maalesef 50 değil, 60 değil, hatta 70'i bile kabul edemeyiz. Çünkü aynı başarı oranına sahip olacaktır. Olsa olsa B şıkkındaki cevaplar bizim aradığımız cevaplar olabilir. Kemal'in dersten aldığı 4 not yukarıda verilmiştir. Kemal Ali'den daha başarılı olduğuna göre yerine yazılabilecek sayı. Hemen o zaman şöyle işimize bakalım. 60, 70, 60 ve 70 sayılarını toplarsanız 240 sayısı 4 tane yazılıdan alınmış. Dolayısıyla Ali'nin aritmetik ortalaması 60. Kemal daha başarılı olacağından 240 sayısını geçmesi lazım. 70, 50, 65 sayılarını toplarsanız 185 puan şimdiye kadar kazanmış. 240 sayısını daha da geçebilmesi için şu an için 55 notu 55 olursa aynı puan olur. 55'i de daha geçmesi lazım. En az olsa olsa 56 puan alırsa Kemal Ali'den daha başarılıdır yorumunu yapma şansımız var. Hangisi doğrudur cümlesine baktınız. Genelde A şıkkından bakılır ama bu sefer bir de D şıkkından şıklarımızı inceleyelim. B'nin verilerin açıklığı 35'tir. 35'tir cümlesi gerçekten doğru bir cümle. Çünkü en büyük ile en küçükler arasındaki farka baktınız. Doğru şıkkı işaretleyebiliriz.
7. soruya bakalım. 7. soruda hangisi doğrudur demişler. Verilerin açıklıkları karşılaştırılırsa B marketine 6. gün alışveriş yapacak müşteri sayısı. Tahmin etmek. Tahmin etmek kelimesi sanırım açıklıkla alakalı bir şey. Açıklığın daha az olması tahmin yeteneğinizi daha da kolaylaştırır. Bakınız açıklık daha az B marketinde. Dolayısıyla B marketine gelecek olan müşteri sayısını tahmin etmek birbirine çok yakın sayılar olduğu için daha kolaydır. Daha A marketine göre daha hoş olacaktır. Açıklık ve aritmetik ortalaması bulunarak yapılacak yorumlardan hangisi hatalıdır demişler. A şıkkından başlıyorum. Ortalaması daha küçük olan veri grubunda verilerin toplamı diğer veri grubundaki verilerin toplamından büyüktür demişler. Sanırım böyle bir cümle kesinlikle hatalı olacaktır. Çünkü veri grubundaki verilerin toplamı ortalaması küçük olan bir veri grubunda az olacaktır. Dolayısıyla sayısız olan bu işlemi de yorumlayarak çözmüş olduk. İki ders seçiminde devam etmesi gerekseydi hangi iki dersi seçmesi uygun olurdu? Hemen o zaman şöyle yapalım. Bu öğrenci hangi derste daha başarılı ve hangi derste daha istikrarlı? Bu ikisini ayrı ayrı bulmuş olalım. Sanırım Türkçe dersinde aldığı notların aritmetik açıklığı 30. Sosyal bilgiler dersinde 40, fen bilgisi dersinde 25 ve matematik dersinde 10. Dolayısıyla bu iki ders hangi iki dersi seçmesi daha uygun? Şu an içlerindeki notları birbirine en yakın olan iki ders olan fen ve matematik dersini seçmesi bu öğrencinin devam etmesi halinde daha başarılı olacağı iki ders olarak karşımıza çıkıyor. Türkçe ve matematik dersine ait notlar karşımıza çıkmış. Burada diyor ki hangisi söylenemez? Matematik dersine çalışması ve notları istikrarlıdır diyor. Bakalım matematik dersinden bir yüksek, bir düşük, bir orta, bir düşük almış. Maalesef notları çok istikrarlı değil. Böyle bir cümle maalesef hatalı olmuştur. Yeni nesil diye adlandırdığımız testlere bakarsak karşımıza çok uzun, diğer sorulara nazaran çok uzun şeyler çıkmış. Ama sıkıntı yok. Biz bunları çok rahat yorumlayabiliriz. Diyor ki yorumlardan hangisi hatalıdır demiş. Hemen bakalım. Pansiyon Venüs müşteri sayıları bakımından pansiyon Mars'a göre daha istikrarsızdır demiş. Halbuki bakarsanız Mars'ta en az ve en çok sayıları bulalım. Aralık ayında ve Eylül ayında en az ve en çok müşteri arasındaki fark 70 iken Venüs pansiyonunda ise en büyük 75, en az 66 sayısı vardır. Sanırım Venüs daha istikrarlı. Birbirine yakın sayılar var. Halbuki bizim cümlemiz, cevap şıkkımız öyle demiyordu. Dolayısıyla yanlış olan şıkkı işaretledik.
Kaç tanesi doğrudur? Bakalım hemen. Muhammed'in 5. puanını tahmin etmek. Tahmin edebilmek için sanırım açıklık az olması gerekir. Daha kolaydır demiş. Halbuki Muhammed'e ait açıklık baktığınızda 70 ile 30 arasındaki fark 40 olacaktır. Dolayısıyla kolay, çok da kolay olmayacak işimiz. İlk 4 puana göre Bekir'in İngilizce dersinden ortalaması 50'dir demişler. Ortalamayı hemen alabilirsiniz. Bekir'i bulduk. Bekir'in 4 tane sınavdan aldığı notu toplayıp 4'e bölerseniz maalesef 50'ye ulaşamayacaksınız. Muhammed'in puanı Bekir'in puanlarına göre daha tutarlıdır demiş. Yani açıklıktan bahsediyor. Muhammed'in açıklığı biraz önce bulmuştuk 40 iken Bekir'in açıklığı ise bakalım hemen 60 ile 50 arasındaki fark 10 daha tutarlıdır cümlesi. Maalesef Bekir İngilizce dersinden Muhammed'e göre daha başarılı demiş. Gerçekten aritmetik ortalamasını alırsanız Bekir'in daha başarılı olduğunu göreceksiniz. Burada verilen ibarelerden sadece bir tanesi doğru çıktı. Hangisi olabilir? Şöyle bakalım. Sınıftaki kız öğrenciler erkek öğrencilere göre daha başarılıdır diyor. Yani kırmızı ile verilen kızlar mavi ile verilen erkeklere göre daha çok olacakmış. Bunu matematiksel olarak hesaplamamıza bir sakınca yok. İkinci öncüle bakarsanız kız öğrencilerin her sınavdaki not ortalamalarının oluşturduğu veri grubunun açıklığının 30 olduğunu söylemişler. Hemen A şıkkına bakalım. Kızların açıklığı sanırım buradaki grafiğe bakarsanız o 90 ile 30 arasındaki fark 60 olduğundan bizim öncülümüze uymadı ve sanırım A şıkkındaki tablo hatalı oldu. B şıkkındaki tabloya bakarsanız 90 ile 50 arasındaki açıklık maalesef istediğimiz değer değil. Daha sonra D şıkkına bakarsanız kızlar ile erkekler, kızların en yüksek ve en düşük aldığı yazılara bakarsanız maalesef istediğimiz değerler değil. Ama C şıkkına bakarsanız kızların açıklığının 30 olduğunu görebilirsiniz. Üçüncü öncülüğü okumadan doğru cevabı işaretledik ve bu konuyla ilgili tüm sorularımızı çözmüş olduk. Hepinize başarılar.